İyi günaylar.
İyi günler.
Sabahlar. Sabah.
Hı.
İyi gün.
E, Tatar öğrencilerim, Kazak öğrencilerim zorlanmıyorlar. üç dört ayın içerisinde öğreniyorlar. Kendilerini ifade edebilecek düzeyde biliyorlar, öğreniyorlar. Kendi dillerinde kurs bulamadıklarından mesela e, Rus dili üzerinden Türkçeyi öğrenmeye çalışıyorlar. Ama Türki diller olduğumuz için biz dillerimiz birbirine aslında çok yakın. E, çok yakın olduğu için de çok kısa bir zamanda öğrenebiliyorlar. Dili konuşmaya başladığımız zaman e, karşılıklı olarak anlaşamadığımız yerler oluyor. Ben anlıyorum. Kazakistan'da da daha önce dil kurslarında çalıştım. Ee, İstanbul'da eğitim alırken de e, Türkiye halklara Türkçe öğretiyordum. Beni asıl mutlu eden şey bu çünkü e, onlar bizimle hani hem aynı milletten e, ve bir de hani onlara kendi dilleri üzerinden e, Türk dilini öğretmek de beni çok mutlu ediyor. Yüz yüze ders veriyorum, e, burada ders okutuyorum. Onun dışında kendim de okutuyorum. E, online olarak genellikle ders veriyorum. E, çünkü öğrencilerimin çoğu işte Kazakistan'da, e, işte Özbekistan'da ya da işte Tataristan'da. Oralarda da Türk diline olan o ilgi var aslında. Ve bu diziler sayesinde, şarkıcılarımız sayesinde bu şekilde bir istek onlarda uyanmış ve e, çok sevdiklerini, hatta Türkçe'ye aşık olduklarını söylüyorlar. Türkiye'ye taşınmak isteyen öğrencilerim var. O kadar hani e, Türkiye'yi seviyorlar bu öğrenciler. İşimi de çok seviyorum, Türk halklarını da öyle. <laughs>